Kanalımdan herkese selamlar. Bugün sizler için şahane bir Arnavut ciğeri hazırlayacağım inşallah. Sevgili dostlar, ciğeri hazırlamaya başlamadan önce ön bir hazırlık yaptım. Evet sevgili dostlar, ilk önce önceden hazırlamış olduğum patatesleri küp küp doğrayıp hazırlamış, yıkamış olduğum patateslerden başlayalım. Tavama yağ koydum. İyice yağın kızarmasını, evet, önceden bir patates atmıştım ona kızarması için. Yağ demini almıştır. Başlayalım şöyle. Çok güzel bir yemek olacak inşallah. Şöyle iftara layık, iftar sofralarına. Sevgili dostlar, ben bunun yanında bir de hamur yoğurdum. Eğer yetiştirebilirsem onu da hazırlayıp bu videoya koymayı düşünüyorum. Lavaş hamuru hazırladım. Çünkü bu lavaş da çok güzel oluyor. Eğer bunun lezzetine varmak istiyorsan, yani o yerken gerçek ciğerin lezzetine varmak istiyorsan onu lavaşta yemek lazım. Evet, kızaran patatesleri aldı bir kağıdın üzerine alıp şöyle yağını çeksin. Evet, ikinci aşama olan patatesleri de koydum. Şöyle bol bol kızarttım. Yanında garnitür olarak patates inanılmaz yakışıyor. Arnavut ciğerinin yanında inanılmaz yakışıyor. Çok güzel yakışıyor. Evet, patateslerimiz de kızardı. Diğer tarafta ciğerlerimi de hazırladım onları. Önceden kanlarını süzmesi için hemen hemen bir saat önceden süzgece koydum. Kanlar iyice süzdü ama yıkamadım ciğerleri. Çünkü yıkanan ciğerin hem tadı kaçıyor hem de sert oluyor. Tabii ki zarını çıkardım. Yaklaşık 800 gram kadar ciğerimiz var. Evet, ciğerimiz burada. Şimdi yayvan bir kapta, tepsi de olur, kağıt şey de olur ama ben tepsi kullandım. Bir çay bardağı una bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı toz kırmızı biber, bir çay kaşığı pul biberi, yarım çay kaşığından daha da az kimyon kullandım. Kimyon inanılmaz bir lezzet katıyor. Lakin kimyonun fazla kullanılmaması lazım. Çünkü o eğer fazla kullanılırsa kimyon, bu sefer yediğiniz yemekten yemek değil de kimyonun tadını alırsınız. Başka bir tad alamazsınız. O yüzden çok dikkatli kullanılması gerekiyor. Bu baharatın öyle bir özelliği var. Ben şimdi bu ciğerleri tek tek bunları ayıkladım. Tek tek ayıkladım, kenara koydum. Hepsini tek tek böyle ayıklayacağım, kenara alacağım. Ve tek tek tavaya koyacağım ki unlu olmaması gerekiyor. Unluyorsun fakat un olmaması gerekiyor.
Güzelce kızar. Ne yakacaksın ne de çok şey yapacaksın. Az kızartacaksın. Böyle nar gibi kızaracak ciğerlerimiz. Evet işte bu şekilde. Tek tek hepsini tek tek koydum. Tabii ben bunun yanında köy biberi, yeşil köy biberi de hazırladım. Tabii bunun vazgeçilmez olmazsa olmazı salatası var. Soğan salatası, onu da hazırlayacağım. Yanında domates garnitür olarak bol bol yapacağım. Evet. Ciğerlerimiz kızardı. Şöyle nar gibi de kızardı. Çok güzel kızardı. Kızarttığımız ciğerleri onları da diğer patateslerin yanına alacağım. Eğer uzun aşamalı hani böyle 1-2 saat 3 saat bekleyecekse bu yemek, ciğerleri kapaklı bir kapta alıp yumuşak olması için bekletebilirsin. Yalnız bu iftara hazırladığım için zamanımız yani dar olduğu için iftar sofrasında hemen bu yemek yiyilecek. O yüzden ben öyle bir şey işlem yapmadım. Bunun sosunu yapıp sofraya koyacağım. Sunumunu yapıp koymayı düşünüyorum. Nasip olursa afiyetle iftarda. Evet. Sıcak sıcak servis yapmayı düşünüyorum. Sıcak sıcak. Evet, son aşaması. 3 aşama yaptım ben bunları. 3 aşamada kızarttım. Çünkü bayağı bir ciğerimiz vardı. 800 gram, 1 kilodan az bir şey azdı. Bol bol yaptım. Bu aynı yağda biberleri de koyacağım. Gördüğünüz gibi yeşil biberleri koydum. Hem bol olsun yanında, hem yeşillik olsun, hem görüntü sunum olarak güzel olsun. Hem de isteyen. İki baş soğanımız vardı. Hazırlamıştım önceden ayıklayıp. Onu piyazlık şekilde doğruyorum. Güzelce. Soğan salatası bunun olmazsa olmazı kıymetli dostlar. Arnavut ciğerinin yanında olmazsa olmazı. Bunu enteresan yapan zaten bu salata. Soğan salatası ve patates.
Evet. Son aşamamızı da yaptık. Salatamıza maydanozumuzu da doğrayacağız. Bir tutam maydanoz. Tuzla ovacağız soğanları. Biraz tuzla böyle göz kararı koydum. Hem soğanlar yumuşuyor hem de o soğan lezzetini veriyor, suyunu veriyor. Daha da lezzetli oluyor. Sevgili dostlar, böyle iyice soğan salatasının özelliği de onu yoğurduğun zaman suyunun çıkması. Evet. Bol bol yaptım ki yanında bol bol hem çok sağlıklı, çok faydalı soğan. Her derde deva. Ben yemeklerde bol bol kullanıyorum. Çorbalarda, özellikle mercimek çorbasında çok kullanıyorum ki. Evet, sumağımızı da olmazsa olmazı sumak. Sumak hem çok ayrı bir tat katıyor. Ayrı bir lezzet. Bu da bizim zengin mutfağımızın göstergesi. Çok faydalı bir şey. Baharat bu da bu sumak. İnanılmaz faydalı. Maydanozumuzu da bir tutam fazla koyuyor. Yani o insanın kendi isteğine bağlı ama bir tutam olması yeterli. Ne çok ince ne de çok kalın. Orta bir şekilde doğrayıp soğan salatamıza katacağız onu. Hani zengin olması daha böyle şey. Hem doyurma açısından. Hani istersen bunu sadece soğan salatasıyla da servis yapabilirsin. Sadece tek salata şeyle de, patates kızartmasıyla da ama bunun olmazsa olmazı soğan salatası ve patates yanında çok yakışıyor. Ben biberleri ve domatesleri fazlalık olarak hem görüntü olarak sunum olarak koyacağım. Bol bol olsun diye. Onu da hazırladım, şöyle güzelce harmanladım. İşte gördüğünüz gibi kıymetli dostlar, iftar sofrasına layık bir hale getirdim. İnşallah afiyetle yeriz. Domateslerimi de böyle yarım ay şeklinde doğruyorum.
Bir yemek kaşığı tereyağında. Şimdi size bir püf noktası söyleyeceğim kıymetli dostlar. Ben bunu sunumunu yaparken, sunumunu yaptığım zaman üzerine sos olarak bir çorba kaşığı tereyağını eriterek ona bir çay kaşığı toz kırmızı biber, bir çay kaşığı da pul biberi koyarak sos hazırladım. Bu inanılmaz, bu lezzeti katmerleştiriyor. Adeta lezzet üstüne lezzet oluyor. İnanılmaz güzel oluyor. O tereyağının ona verdiği raiha, o lezzet o kadar güzel oluyor ki hem sıcak sıcak hem hani biraz daha şey olan şeyleri daha böyle yumuşak hale getiriyor. Hem de lezzetine lezzet katıyor. Mutlaka bu sosu yapın arkadaşlar ve afiyetle yiyin. Başka ne diyeyim? İşte gördüğünüz gibi muhteşem, inanılmaz görsel açısından çok güzel bir yemek oldu. Allah-u Teala afiyetle yemeği nasip etsin herkese. Ağzımızın tadını bozmasın. Şimdi iftar soframızı, masamızı hazırlamaya geçtim. Evet, sunumumu yaptım. Soframı hazırlayacağım. Şimdiden herkese afiyet olsun. Yapabilecek, deneyecek olanlara herkese afiyet olsun. Herkese sağlık, mutluluk, afiyet dolu, huzurlu Ramazanlar diliyorum efendim. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.